Benim için Türk olsun da ne olursa olsun, ayrıca onu da söyleyeyim. Kayı olmuş, Çepni olmuş, Gökhan'ın oğullarından olmuş, oradan olmuş, buradan olmuş. Benim için Türk, Türktür arkadaşlar. Geçen gün Azerbaycan Başbakanı, Cumhurbaşkanı Aliyev'in bir işte yemin töreninden sonra bir videosunu paylaştım. Ne diyor? Bizim bağımız Türklerledir. Biz Türk ailesinin bir ferdiyiz. Tek dostumuz Türklerdir diyor. Bu iş böyle. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok diye rahmetli Başbuğ Türkeş söylemişti. Aynı fikirdeyim hala. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bugün Türk Devletleri Teşkilatı var. Bununla ilgili de bir kitap yazmıştım. Türk Devleti Teşkilatı zamanla beraber çok daha kıymete binecek.